Tolstoy'un İtiraf kitabı, yazarın hayatının orta dönemlerinde yaşadığı derin bir iç hesaplaşmanın ürünüdür. Zengin bir edebiyatçı olarak tanınmasına rağmen, Tolstoy bu dönemde varoluşun anlamı, ölüm, din ve ahlak gibi temel sorularla derinlemesine mücadele etmiştir. Tolstoy, hayatının bir anlam arayışıyla geçtiğini itiraf eder. Zenginlik, şöhret ve başarı gibi dünyalık zevklerin aslında içi boş olduğunu fark eder. Yazar ölümün kaçınılmazlığı ve bunun hayatına kattığı anlamsızlık hissiyle yüzleşir. Ölümün ardından ne olacağı sorusu onu derin bir çelişkiye iter. Tolstoy, çocukluğundan beri inandığı Hristiyanlığın bazı öğretilerini sorgulamaya başlar. Kilise kurumunun insanları gerçek mutluluktan alıkoyduğunu düşünür, toplumun dayattığı ahlaki değerlerin çoğu zaman insan doğasına aykırı olduğunu savunur, kendini sürekli bir suçluluk duygusu içinde bulur. Tolstoy'un İtiraf kitabı, bir yazarın kendi iç dünyasıyla yaptığı bir yolculuğun çarpıcı bir örneğidir. Kitap, okuyucuyu da kendi varoluşunu sorgulamaya ve hayatın anlamını yeniden düşünmeye teşvik eder.